Şenol Bal, İzmir Milletvekili. Buyurun Sayın Bal.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üzerinde konuştuğumuz kanun tasarısının e, üzerinde verdiğimiz değişiklik önergesi e, ile yasal sınırları belirsiz, uç, ucu açık bir yetkilendirme olması nedeniyle bu maddenin çıkarılmasını istiyoruz. Muhalefet şerhimizde özellikle yabancı uzman çalıştırmanın Türk milleti adına karar veren mahkemelerimizde uygun olmadığını gerekçeleriyle de ifade etmiştik. Biz, biz Türk insanının bu alanlarda dışarıya muhtaç olmayacak kadar yetişmiş elemanları olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yabancı uzman görevlendirme ihtiyacı nereden kaynaklanıyor? Bundan maksat nedir acaba? Taşeronluğu yapılan A B D kaynaklı projelerin uygulanması sırasında hemen ilk adımda müracaat edilerek edilecek birilerinin yanı başta olması mı hedefleniyor? Sayın milletvekilleri, bu önerge vesilesiyle bazı değerlendirmeleri yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkelerinde gelişen olaylara baktığımızda o ülkelerde halk ayaklanması şeklinde ortaya konan Büyük Orta Doğu Projesi'nin Türkiye ayağı A K P hükümeti eliyle yapılan rejim ve düzen değişikliğine matuf, Türklük düşmanlığını esas alan ve etnik bölücülüğü teşvik ve tahrik eden yıkım projeleri şeklinde cereyan ediyor. Bütün bu gelişmeler ve yapılanlar Büyük Orta Doğu Projesi'nin Türkiye başlıklı kısmının gerekleri mi diye bir soru akıllara ve vicdanlara takılıyor. Büyük Orta Doğu Projesi'nin biliyorsunuz eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Gelişmelerin farkında mısınız sayın milletvekilleri? Bilmiyorum ama A K P iktidarının iş başına geldiğinden beri uygulanan e, süslü takılı rejim ve düzeni değiştirmeye matuf çalışmaları, yoksa eş başkanın e, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı başbakanın e, da övünerek anlattığı Türkiye uygulaması mı? İlk önce Kürt açılımı, sonra adını Demokratik Açılım, daha sonra Milli Kardeşlik Projesi gibi başlıklarla ortaya attığınız, muhtevası ile ilgili hiçbir şeyin ortaya konmadığı bir garabetle Türkiye'yi tanıştırdınız. Aynen bugün de yeni anayasa konusunu aynı şekilde götürüyorsunuz. Ama görüyoruz ki Güneydoğu bölgesinde P K K himayesinde ve güdümünde oluşturulan Demokratik Toplum Kongresi sizin açılım dediğiniz garabetin içeriğini ortaya koyuyor.
Nedir bunlar? İşte ayrı dil, ayrı bayrak, federasyon, özerklik, ayrı güvenlik gücü ve herkesin bildiği konular. Artık inkarı mümkün olmayacak, olmayacak şekilde açığa çıkmış olan P K K hükümet anlaşmasının bir sonucu mudur bütün bunlar? Siz kapıyı açıyorsunuz, onlar sizin açtığınız kapıdan içeriye giriyorlar. En son Nevruz kutlamaları sırasında televizyonlara yansıyan birçok olay var ama Sayın Başbakan bunları görmüyor, olaysız kutlandığı için de teşekkür ediyor. Malum gösterilerde neler olup bitiyor sayın milletvekilleri? Dikkat ediyor musunuz? Olaylar başlı başına kanunsuz. Orada P K K bayrakları, İmralı Canisi'nin posterleri ve sloganları, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ve kanunların yasakladığı bütün eylemler gerçekleşiyor. Tam bir bölücülük provası yapılıyor. Kanunları uygulamaktan kim sorumlu sayın milletvekilleri? Tabii ki hükümet sorumlu. Buradan böyle bir sonuç çıkmıyor mu? Ülkemizde hükümet eliyle tam bir kanunsuzluk düzeni oluşturulmuş, yani bir kapı açılmış, o kapıdan da bölücüler içeriye sökül etmiş. Olan bitenin Türkçesi budur. Olaylar başından sonuna kadar kanunsuzluk örneği ve bu duruma maalesef hükümet eliyle meydan verilmektedir. Biri Türk polisini tokatlıyor. Birisi elinde taşlarla bir eylem ortaya koyuyor. Sorumlusu kim sayın milletvekilleri? Elbette ki hükümettir. Elbette, çünkü ülkede hükümet eliyle tam bir kanunsuzluk düzeni oluşturulmuştur. Bundan cüret alan bazıları da söz konusu eylemleri ortaya koymuştur. Bütün bunlar P K K ile hükümetin artık ayan beyan ortaya çıkan anlaşmasının bir gereği midir? Düşünün. Seçime kadar eylemsizlikten bahsediliyor. P K K eylem yapmıyor deniliyor. Peki bunlar ne? P K K eylemi sadece silahlı saldırıdan ibaret değil sayın milletvekilleri. Yakarak, yıkarak,